Meşhur bir siyahi tenis şampiyonu kan naklinden kaptığı AIDS'ten dolayı ölüm döşeğindeydi. Hayranlarından biri sordu. Allah böylesine bir hastalık için neden seni seçti diye. Tenis şampiyonu cevap verdi. Bütün dünyada 50 milyon çocuk tenis oynamaya başlar. 5 milyonu tenis oynamayı öğrenir. 500 bini profesyonel tenisçi olur. 50 bini yarışmalara girer. Sadece 5 bini büyük turnuvalara erişir. Buraya ise sadece 50 kadar tenisçi gelir. 4'ü yarı finale, ikisi finale kalır. Ben elimde şampiyonluk kupasını tuttuğum zaman Allah'a neden ben diye hiç sormadım. Şimdi sancı çekerken Allah'a nasıl neden ben derim. Evet, bu yaşanmışlığı her anımsadığımda yaşamanın biliyorum zannının konforundan hiçbir şey bilmediğimi fark etmenin ızdırabına doğru hızlı yürümek gibi bir şey olduğunu fark ediyorum. Zira yanıla yanıla, acıya acıya, hatta kanaya kanaya öğreniyor insan bildiğinin yanıldığını bile yetmediğini, yetemediğini, yetemeyeceğini görünce de bilmeyle yarışmaktan vazgeçiyor. Bu kez bilmediklerinin bildiklerinden çok daha fazla olduğunu bilmeye başlıyor. Dün kurduğu kesin cümlelerin yerini artık belkili, sanırımlı, acabalı cümleler alıyor. Eskiden en büyük meselelerde dahi katı bir kanaat sahibiyken, şimdi en alalede mevzuda dahi bilgisine itimat edemiyor hale geliyor. Öyle ya, Hira mağarasındaki ilk ilahi buluşmada oku emrine muhatap kaldığında bilmiyorum dememiş miydi alemlere rahmet olan? Bu aslında Rahman'ın bir öksüz ve yetimin tertemiz vicdanından dünyaya son kez haykırışı olan son nübüvvet halkasının ilk beyanıydı. Bilmiyorum. Alemlere rahmet olarak müjdelenen o bile bilmiyorum ile başladıysa bu ilahi buluşmaya, iki kelam okuyup biliyorum iddiasına bürünen, az buçuk görüp çok buçuk hükümler veren, birkaç satır okuyup ciltler dolusu konuşan, %1'e ulaşmadan %100'ü infaz eden ahvalimize ne demek lazım ben de bunu bilmiyorum. Zira yarım bakışlardan sağlam görüşler çıkmayacağını, eksik bilgilerden doğrulara ulaşamayacağımızı, zanlarla hakikate ulaşma fırsatının kaybolacağını, tanımlamaların gözlemler çoğaldıkça sağlıklı hale geleceğini, aksi halde yarım doktorun candan etmesi misali, eksik gözlemlerin bakışı da köreltip insanı dipsiz bir kuyu olan zanla düşüreceğini atlıyoruz.
Neyi, ne için, nasıl yapacağını bilmeyenler, hele de nefislerinin arzularına köle oldukları için akıllarını kendi çıkarlarına kaptıranlar, hikmeti nerede arayacakları hususunda nasiplerini teperler ve en nihayetinde de Ebu Cehilleşirler ya, kim bilir belki de bu yüzden günümüz insanı ısrarla dış dünyaya yöneldiği için kendi iç alemine bir türlü taşınamıyor. Evet, konu bilmek olunca aklıma gönül yaramız gençler geldi yine. Anlama ve kavrama yeteneğini okullarda, medyada, dernek, sendika ve muhtelif oluşumlarda yok ettiğimiz ve beynini sabit düşüncelere programladığımız gençlerimiz. Bu halde yetişen bir bireye hangi kitabı okutursanız okutun, ne anlatırsanız anlatın, o her okuduğundan, her duyduğundan karşılaştığı farklı düşünceleri hazmedemeyecek ve karalayarak yok etmeye çalışacak ve yine her okuduğundan, her duyduğundan kendi haklılığını çıkaracak ki çıkarıyor da maalesef. Hep haklı olanla da hakkı düştüğü yerden kaldırmak imkansız hale geliyor böylelikle. Bugün asıl karın ağrımız bu değil mi sizce de? Ailede başlaması gereken değerler eğitimini başka kurumlardan beklediğimiz için bir ağacın köklerinin toprakla bağlarının kesilmesinin o ağacı kütükleştireceğini, insanın değerlerden koparılmasının onu mahluklaştıracağını, toplumun değerlerden koparılmasının ise o toplumları yığın ve kitle haline getireceğini unutmuş durumdayız maalesef. Sadece bunları mı unuttuk sizce? Bence hayır. Allah'ın varlığını ispat etme gafletinden onun en muhteşem ayeti ve emaneti olan insana sahip çıkmayı unuttuk. Ona buna laf yetiştirmekten kendimizi yetiştirmeyi unuttuk. Haklı çıkma gayretinden hakkı yerden kaldırmayı unuttuk. Vücutlarımıza aldırdığımız abdestin riyasından ruhlarımıza gusül aldırmayı unuttuk. Anlatmanın hezeyanı içinde anlamanın dilini unuttuk. Nefislerimizi tıka basa doyurmaktan ruhlarımızı doyurmayı unuttuk. Ve biz birbirimize tutunmayı unutunca da tutunduğumuz her şey avuçlarımıza birer can kırı olarak kalmaya başladı. Beşikten mezara kadar süren değerler eğitimimizi terk etmemiz, önce insanımızı sonra toplumumuzu değersizleştirdi. Ninilerle, masallarla başlayan ve kahramanlık destanlarıyla şahlanan değerler eğitimimizi yitirdik çünkü.
Yitirdiğimiz her değer bizleri hem yozlaştırdı hem de çaresizleştirdi. Kaybettiğimiz değerlerin yerine yenisini ya koyamadık ya da onun yerine ikame edilmeye çalışılan değerler bizi mutlu etmedi. Neticede de haddinden başka her şeyi bilen ama birçok konuda şikayet eden ve bu şikayetler zincirine rağmen çözüm üretemeyen bir toplum haline geldik. Bugün mü? Bugün bir rüyanın ortasından seyrediyoruz hayatı. Derdimiz, kavgamız, acımız, mutluluğumuz, endişemiz, ihtirasımız, malımız, evladımız hepsi birer rüyadan ibaret, bilmiyoruz. Rüyasında ölenler uyanınca devam ederler yaşamaya, anlamıyoruz. İnsanlar rüyadadır, ölünce uyanır buyurmuş alemlere rahmet olan, dinlemiyoruz. Büyük Sahra çölündeki bir kum tanesinden 1 milyar kat daha küçük bir dünyada yaşayan 8 milyar insandan sadece biriyiz, göremiyoruz. Gönlümüze neyin hükmettiği, ülkemizde kimin iktidar olacağı kadar meşgul etmiyor hiçbirimizi. Bakın çevrenize, iyi, doğruyu ve güzeli bulmak için okuyan, konuşan, yazan kaç kişi tanıyorsunuz? Bütün derdimiz kendimizin bile inanmadığı inanç ve düşüncelerimizi pazarlamaya çalışmak, üstün gelmek, yenmek veya daha amiyane bir tabirle morartmak. Her konuya müsabaka mantığıyla bakıyoruz çünkü. Karşımızdakileri bir şey öğrenmek için değil, sadece nasıl cevap verebilirim diye dinliyoruz. Bu hastalık öyle korkunç bir boyutta ki bir idrak yolları enfeksiyonu toplumun hemen her ferdine bulaşmış durumda maalesef. Pek çok insan gözünün görmediği, sadece anlatılanlarla kulağının şahitlik yaptığı, hatta bunu sorgulama ihtiyacı dahi hissetmediği, taklidi bir iman ile yarın adına beklenti içine girdiği cenneti inşa etmek adına gözünün gördüğü şu dünyayı ahiret sermayesinin yeryüzü olduğu gerçeğini unutarak başkalarına cehennem ediyor. Sanırım bu nedenle olsa gerek sahip olduklarımız artık bizi gökyüzüne değil toprağın altına, kabre, kabir misali bir körlüğe çekiyor. Çünkü sahip olduğumuz düşündüğümüz şeylere köle oluyor, deniz suyu misali içtikçe içiyoruz. Bir türlü doyamadığımız için de kana kana içtiğimiz deniz suyu aklımızı, gözümüzü ve nihayetinde yazık ki kalbimizi öldürüyor.
Kölelerin, düşkünlerin, yoksulların, ezilmişlerin, yetimlerin, kimsesizlerin, kısacası alttakilerin sesi olarak ortaya çıkmış. Onların umudu olarak şaha kalkmış. Bu şahlanma ile dünyaya hükmetmiş. Güzel ahlak ve kardeşlik kavramlarının iyilikleri ne kadar yaşamış ve bu yaşanmışlıkla bu dünyadaki cenneti inşa etmiş bir dinin mensubu olduğunu iddia edenlerin bugünkü hal ve ahvali sükunetini zulme, haksızlığa, yoksulluğa, ezilmişliğe, dil, din, ırk, renk yüklemeksizin kıyamsızlığını başka türlü açıklayabilir miyiz sizce? Peki çözümümüz ne? Bence yol haritası gayet net aslında. İşlenen ilk günahın kibir ve haddini bilmemek olduğunun farkındalığıyla yaratılmış ile aramızı düzeltmeden Yaradan ile yakin olamayacağımızı, yaratılmışımıza merhamet etmeden Yaradan'dan merhamet göremeyeceğimizi, yaratılmışı sahiplenmeden Yaradan'ın sahiplenmesini bekleyemeyeceğimizi idrak etmek zorundayız. Cennet olmasa dahi elinden iyilerden olmaktan ve iyilik yapmaktan başka bir şey gelmeyecek. Cehennem olmasa dahi kötülük etmeye ve kötülerden olmaya kabiliyeti olmayacak. Ne sevabı cennet arzusuyla işleyecek, ne günahtan cehennem korkusuyla kaçacak. Cennet ve cehennemin Rabbine duyduğu sevgi ve o sevgiyi kaybetme korkusu ile istese de günah işleyemeyecek, istemese de her halini ibadet zevkine bürüyecek bir gönül inşa etmek zorundayız. Bu dünyada yaratılmışlara nasıl muamele ediyorsa, yarın Hakk'ın divanında kendisine öyle muamele edileceğinin farkında, fakat yarın bana iyi muamele etsinler tüccarlığıyla değil, güzelin yarattığına çirkin muamele edilmez safiyetiyle, güzel ahlakı kendisine mülk eyleyen gönüller inşa edebildiğimizde, kim bilir belki o zaman bize dedelerimizden kalan bir avuç toprağı, çok görenlerin bile kalp topraklarını dedelerimiz gibi adaletle, muhabbetle yeşertebiliriz. Evet, davalısı olduğu bütün meselelerden beraat etmek adına, davacı olduğu bütün meselelerden el çekip, yaşamından geçen, yaşamından çalan, yaralarında parmak izi olanları dahi Allah'ın merhametine neden muhtaç olduğunun idraki ve onun merhametine delil olabileceği düşüncesiyle affetmenin azizliğine sığınarak insanı kamil mertebesine ulaşabilenlere selam olsun. Sahibi emanetsiniz inşallah.